Herkese selam ballarım. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ilk defa Toca Boca'da bir dizi çekiyorum. Ee, normalde YouTube Shorts hesabım var. Oradan işte Blackpink, K-pop ile ilgili videolar atıyorum. İlk defa Toca World'la ilgili bir dizi ve ilk defa kendi gerçek sesimi kullanacağım. Şimdi senaryo basit. üç tane erkek var, üç tane kız var ve üç tane daha kız var. Ve e, bu kızlar erkekler için kapışıyor ama dizinin adı <clears throat> Aramızdaki Katil. Bu serimiz devam edecek bu arada. E, her şekilde devam ettireceğim ben bunu. E, seri değil valla. Bu on bölüm olduysa başka bir dizi çekeceğim. Son, son gülün, son gün, son yaşam gibi böyle şeyler çekeceğim. E, ve artı olarak da <laughs> bu e, dizilerle ilgili bir şey yapmak istiyorum. Şimdi Toca Boca'yı genellikle alçak bulanlar var. E, bunu genellikle bir sürü böyle YouTube Shorts'ta paylaşıyor bazı arkadaşlar. Onların böyle videolarını alıp altına yazıyorsunuz. İşte bu işte çocuk oyunu değil mi ya? Bu milattan önce iki yüz dokuzda kalmadı mı ya? Vesaire vesaire yazıyorsunuz. İnsanların istediğini oynamakta özgürlüğü var. Bunu söylüyorum buradan. Şimdi bu videoda da mı linç, bu videoma da linç gelecek. Başka videolarıma da linç gelecek. Onun da linç gelecek. Buna da linç gelecek. Olsun. Ben de linçlere karşı her zaman ayakta kalanlardanım. O yüzden dizimize geçelim ama dizimize geçmeden önce tekrardan bir şey yapacağım. İsimleri söyleyeceğim. Şimdi bu Ela. Buna, bu ikisi birbirine aşık ama daha sevgili değiller. Bu da dizinin ortalarına doğru. Bu ikisi birbirine aşık ama daha sevgili değiller. Bunun adı bu arada Elif. Bu ikisi birbirlerine aşık ama şey, sevgili değiller. Bunun adı da Ecem. Ama dizi içerisinde buna Gece de diyebilirim diyeceğim de boş verin ya. Bir sonraki dizide Gece olur ismi. Ecem. Bu kız Ecem. Bu Elif. Bu da Ela. Efe, Emre, Mert. Bu Mert'ten bu kız hoşlanıyor. Pardon. E, Emre'den bu kız hoşlanıyor. Efe, Efe'den bu kız hoşlanıyor. Bu kız kimseden hoşlanmıyor. E, şimdi şöyle bak, bu üçlü çok yakın ama bu ikisi hepsinden daha yakın. Bu kız hep böyle ufak böyle dışlanandır vardır ya, o. Bu da bu çocuğun kardeşi Lina olsun. Bu çocuk üç ay boyunca Amerika'daydı. Amerika'dan döndü. Şimdi bunlar çok yakın dost olacaklar. Ama daha birbirlerini tanımıyorlar. Sadece bu üçlü, bu da yok hatta bunların içinde. Bir de bu üçlü. Bu ikisi de kardeş. Bunlar, bunların ikisi de kardeş. O şekilde bir senaryo yazdım. Şimdi bu ikisi oturacak, bu üçü. Ela da, pardon, bu da babası Mahmut. Ee, Lina da babasının yanında böyle oturacak ama bunlar çok zenginler hani. Adam böyle yaşlı görünümüne bakmayın, baya baya zenginler arkadaşlar. Hani villaları, konakları falan var ama biz bu villaları bu serimizin içinde görmeyeceğiz. Çünkü daha paralı Toca Boca'mız yok. O kadar paramız gelişmedi. Neyse hadi o zaman hazırsanız diziye geçelim. Heh, övdünüz övdünüz geldik kafeye. Ne var?
Ya da bu kardeş olmasın. Bu bunlarla tanışmayan hani bunların lisesinden, üniversitesinden ar- arkadaş arkadaşlarından biri olsun. Bu kızlar da bunları kesiyor. Bu hariç. İkisi bunları kesiyor. Üf kanka he dediniz dediniz geldik sonunda. Ne he? Bu kafeyi niye bu kadar övdünüz onu anlayamadım. Ay kanka ben nereye oturacağım? Ay kanka gel bir dakika. Ortamıza gel. Ya yok ya sıkışır şimdi ben şuraya oturayım. İyi peki sen bilirsin. Tamam. Çantamı nereye koysam? Ver bak kanka şuraya koyayım ben. Tamam bu da kalsın buraya iki falan. Aa, kızım koş siparişleri al. Ya baba ben niye alıyorum? Lina dedim. Üf baba. Ya. Merhabalar. Merhaba tatlış. Merhaba merhaba. Ne istemiştiniz? Çok tatlı ya. Ablacığım hadi ne istediğini sordum. O Lina'nın sesi miydi? Evet galiba Lina'nın sesiydi kanka. Ben de dur biz de gelelim. Tamam gelelim. Ya kanka gidiyorlar. Tamam sus gelirler tekrar. Oha şu şapkalı asıl asıl tokalı asıl topuzlu abi. Evet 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 ben siparişleri veriyorum. Sen geç canım. Tamam bay bay. Ben sana abin Amerikalardan geldi. Rezil mi olsun bunlara? Aa merhaba. Aa, bir dakika ben seni bir yerden tanıyorum. Beni mi? Sen Amerika'da üniversitede okudun değil mi? Evet Amerika'da Ho, Ho, Holland Üniversitesi'nde. Evet Holland'da. <laughs> Ben o üniversitede okuyordum ve seni üç kere aynı üç kere görmüştüm aynı sınıf. Yani bizim sınıfın karşısındaydın. Aa, seni hiç tanımıyorum. Ya öyle. <laughs> Ya ben de yani çok inek biri olduğunu düşünmüştüm. Ya o kadar sertifikayla falan bitirince okulu. Sen de çok ünlüydün ama. Okulun en ünlü kızıydın yani. Ah, biraz öyleydim yani <laughs> övünmek gibi olmasın ama hala öyleyim. Ee, iyi, iyi. Ne istemiştin? Üniversite bitirmedim mi? Neden hala buradasın? Çalışmayı düşünmüyor musun? Ya çalışmak pek bana göre değil ya, anladın mı? Ben böyle üniversiteyi bitirmek benim en büyük hayalimdi o yüzden. Ha, anladım. Tamam o zaman biz bir cappuccino, kahve falan ne bulursak alabiliriz. Tabii ki olur. Ama ben e, sütlü kahve alerjim var. Ben filtre kahve alabilir miyim? Tabii ki. Ben de filtre. Ben espresso, espresso varsa ondan alırım. Tamam hemen getiriyorum. Merhaba sen hiç içtin mi? Ah yok yok hiç hiç hiç, hiç içmedim. Bir, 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 bir yudum bile almadım. Sağ ol. Aa, ne oluyor? E içecektim ben onu. Ne oluyor lan? O niye kızın önündeki şeyi aldı? Oğlum bu niye kızın önündeki şeyi aldı? Salak mı bu? Aptal. Senin cappuccino'nu hemen getiriyorum. Aa, o kızın önünden mi aldı o cappuccino'yu?
Yine bana yardım et. Ne var abi? Al şu kahveyi. E git topuzlu kıza ver hadi. Pardon, bu topuzlu kızın. Buyurun efendim. Al ablacığım. Sağ ol şeker şey. Ay dök dökeceksin ver, üstüne dökeceksin ver. Baba abim beni çalıştırıyor. Buyurun senin de espressonuz. Çok teşekkür ederim. O daha demin benim önümdekini alıp o kancık kamış kıza mı verdi? Kanka sakin ol ya. Kız zaten çirkinin teki. Har yani bence kız gayet güzel. Ne demek kız güzel? Sen canına mı susadın? Kız güzel mi? Kız güzel. O kız. Suratı bir metre, kıçı yere yakın, yakın olan kız. Yok kız gayet de güzel. Sus! Kapa çeneni sus. Ya üçü de çok güzel diye şimdi bana böyle bağırmaya başladınız. Neyse kanka bundan sonra bir kuaföre gidelim. Bir güzelleşelim. Sonra bir daha gelelim. Görsünler biz de güzel. Evet kanka. Of. Sen de çok satıcısın. Hayır alakası bile yok. Evet öylesin sus. Sus öylesin. Öyle diyorsa öylesindir. Oha lan kızın önündeki kahveyi aldı. Her neyse. E, merhaba ben <laughs> o üniversiteden arkadaşın olan kişinin arkadaşıyım. Ben de arkadaşıyım. Merhaba. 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 Bunlar ilk bakışta onlara aşık mı oldular yani? Yürü. Aa, selamlar. Ee, pardon da siz dışarıda bekler misiniz? Hesabı getiriyorum hemen. Hesap almaya geldik biz. Yok biz sizi almaya... Sus yürü. Ne oldu? Ya salak mısın kızım ya? Ne oluyor ya? Ya çocuk diyor ki bunun hoşlandığı, bu, bunun hoşlandığı çocuk. Ya diyor ki hesabı getiriyorum siz geçin diyor. Bu şey diyor yok biz sizi almaya geldik. Ya rezil mi edeceksin sen beni kızım ya? Ya kızım ne alaka? Onları almaya geldik. Kimden almaya geldik kanka? Kimden? Bizim mi sanki? Evet bizim. Sevgili miyiz kanka? Sevgili miyiz? Olmasak bile bizim de yani onlar. Aynen kanka. Yarın görürüz. Bir dakika ya. Aa kanka bir dakika bir dakika ben bir şeye bakacağım. Ay dur. Evet çok özür dilerim. Ee, olamaz. Kanka. No no ne oldu? Ne oldu lan? Kanka İstanbul'daki en ünlü üniversiteyi bir daha Seçilmişim okumak için. Aa, aa ben biz de seçildik değil mi? Evet, biz de seçildik. Bu arada biz de seçildik. Oha, çok mutluyum. <laughs> Aa, sevindim senin adına. Şu an bende mutlusu yok. Ee, biz o zaman çıkalım. Tabii ki. E, pardon, bize hesabı verecek. Aa, unuttum, çok özür dilerim. Siz geçin, ben getiriyorum. Lina hesabı getir. Abi git kendini al ya. Üf, ben çocuğum, burada oturuyorum. Konuşuyorum. Burada oturuyorum öyle. <laughs> Lina. Ya of. Oğlum hadi bağırttırma şu kardeşliği ya. Sen de abinin sözünü dinle. Gel buraya, hesabı vereceğim. Hesap bunun içinde olsun vallahi umurumda da değil. Of baba of, hep beni satıyorsun. Of, kime? Şu dışarıdaki. Aa da bizim o hesap, ver tatlım. Biz de hemen kalkıyorduk. Ver kanka. E sen mi ödeyeceksin? Ödeyeyim, ne olacak? E biz ödeseydik kanka, hep sen ödüyorsun yeter ya. Olsun olsun, bir şey olmaz. Al bakayım canım bu. Şey bu da. Oğlum sadece yüz liram mı varmış benim? Her neyse, bir dahakine söz vereceğim canım sana para. Şu an cüzdanımda sadece o kadar var kanka. Bir şey olmaz, gidelim. Yarın tekrar gelirim zaten, evet. Abla abi al. Sen o hanımefendiden mi aldın? <laughs> e, hanımefendi buyurun, buraya fazla vermişsiniz. E, benim verdiğim para zaten o kadar fazla efendim. Peki sağ olun. Ben senin şu kapının önündekileri getir dedim. Üf ya. Buyurun bahşişiniz. E, uzun boylu, sırma saçlı, yakışıklı çocuk getirsin bize hesabı. O sen niye gidiyorsun canım benim? Abimin işi var, lütfen buyurun alın hesabı. Yine, yine kuyuna bak be. Lütfen abine söyle, bizden daha önemli işi olamaz herhalde. Abime maalesef ki sizin gibi suratsızlardan daha önemli işleri var. Lütfen şimdi sesinizi kesip bu parayı ödeyip buradan defolun gidin. O Lina Queen yine soktu lafı. He, eğer hesabı ödemiyorsanız hesabı ödemenize bile gerek yok. Çabuk defolun! Ay dur be. Niye bağırıyorsun? Hesabı ödeyeceğiz. Pardon hanımefendi, biz karakteri karakteri olmayan karakteri beş karakteri dur. Söyleyemedim, laf sokacağım şimdi. Hanımefendi çok özür dilerim ama biz karakteri sadece beş T L'cik olan insanlardan para almıyoruz. Lütfen çıkın. Oy çok iyiydi lan. Kanka Lisa Queen sapladı. Ay Lina Queen, Lisa ne ya? Yürüyün gidelim, yürüyün, rezil ettiniz. Sus be! Sanki sen rezil oldun. Full bize laf çaktı. He, bu arada ablacığım sen çok tatlısın. Sen istersen hesap alabilirim. Ya da dediğim gibi sizden almayacağım. Çünkü karakter beş parası beş, beş T L olan insanlardan para almıyoruz. Güle güle.
Lina mıydı senin adın? Evet, benim adım Lina. Merhaba abla.
İlişkilerimiz çok yoğun. Bizim
Sen daha demin kıza laf mı soktun?
dolayısıyla
Lina, bu birazcık abartı olmadı mı abicim? Yok abi, hiç de abartı olmadı. Tam yerinde oldu.
edebilmiş olmak.
Biz yani sonuç olarak burada beş parasız karakter, beş parasız olanlardan bir şey almıyoruz. Bedavaya veriyoruz değil mi? Ben de o yüzden acıdım. Karakteri beş parasız. Ben ne yapayım?
Yönetim kurulumuzun
<laughs> Oy, ben gidiyorum arkadaşlar. Yani canım adın neydi?
Güzel konulara gideceğiz. Ve ondan sonra başarıdan başarıya inşallah
Eslem sakin. Eslem. Yalnız tatlım, ben bu küçük Lina'nın lafının altında kalacağıma tırın altında kalırım veya taşın altında veya herhangi bir maddenin her, her, herhangi bir objenin altında kalırım daha iyi. Ne diyorsun be? Esma sakin ol. Tamam Esma, evet sakin ol, haklı.
Sözleşmesini feshettik.
Sen kimsin, senin adın ne? Eceren. Ay sen çok tatlısın ya, çok da güzelsin.
Ve arabuluculuğu
Kanka kuaföre gidelim, benim saçlarım dikleşti. Hadi ya kuaföre gidelim mi? Olur, bana uyar. Bana da uyar. Gidelim.
En yakın zamanda telafi ederek bu işi bir an önce çözüme ulaştıracağız.
Hadi yürüyelim.
O yüzden yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum. Beraber güzel bir planlama yapacağız inşallah.
Hocam teşekkürler, başarılar.
Allah'ım yarabbim ya. Ay yemin ederim psikolojim bozuldu.
iki yirmi iki Ocak Büyük Zen Pırlantacısı.
Tamam kanka sakin ol.
Üstelik pırlantalı saat kolye
Aynen kanka sa- sakin olur musun yani birazcık?
Ayran kaç para? Ayran kimin
Pardon. Şöyle geçelim. Biz e, randevu yaptırmak istiyoruz şu anda. Tamam, hemen ayarladım sizi. Şu arkanızdaki müşterilerden sonra sizi alacağız. Yalnız biz onlardan daha önce geldik. Hemen bizi almanız lazım. Maalesef efendim, onların randevuları var. Ama biz daha önce geldik yani mantıken bizi almanız lazım. Efendim onların randevuları. Ya randevu var diyor kardeşim, çıkar mısın? Of! Oturun kanka şuraya. Oturun. Yoksa hani bu, ben, ben birazcık daha konuşursam bu kızın altını cart diye yırtıp konuşacağım. Kanka sakin ol, kızı öldüreceksin. Ölsün kanka ya. Böyle gıcık bir kız ölsün ya. Ee, ben tamam, benim saç kısmım okey de ben nerede ee, giyinebilirim? Hemen ileride solda. Tamam. Merhaba, çok güzelsin. <laughs> Çok teşekkürler. Şöyle çantamızı bırakın. Evet, şöyle sırasıyla sizi alayım. Evet, ben saçımı boyatsam mı kanka? Abi bu çok güzelmiş. Ben bunu yaptırmak istiyorum. Tabii ki hemen saçımı sizinle başlatalım. Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Bak bak gel gel, ben sana bir şey göstereceğim. Göstereceğim. Şuraya Rengi boyatırsın ya. Oha oğlum baksana çok şirin oldun. Evet ya, tanınmayacak halde değil mi? Oha mük yalnız. E ben de değiştirmek istiyorum saç rengimi. Ay saç şeklimi. Ay dur, siz niye oturdunuz? <laughs> Ben değiştirecektim abi. E, benim ücretim ne kadar? Şöyle alın. Teşekkürler, iyi günler. Sağ olun. Ay, kadın gitti, hala bizim bunlar çıkmadı. Pardon da beyefendi, hani içeride ne yapıyorlar? on beş kişi aynı anda mı servis veriyorlar? Anlamadım gitti ya. Ee, kusura bakmayın efendim ama bazı müşterilerimizin işi ucu, uzun sürüyor olabilir. Saç kesimleri uzun sürüyor olabilir, yani bu çok olanaklı bir şey. Ve zaten bu yaşanıyor ee, burada. Ve e, buna sıkıntı edemezsiniz. Çünkü niye? Böyle bir hakkınız yok. Her müşterimiz burada bizim için özeldir. Ve siz de aynı şekilde özellik, özellik listesindesiniz ama e, siz birazcık daha haddinizi aşıyorsunuz. Siz şöyle oturun efendim, ben orada sandalye kesimde birazcık daha uğraşayım. Ben de şeklimi değiştirecektim.
Evet, devam ediyoruz.
Olsun.
Programına Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk
Bu da çok güzel. Çok güzel oldun kız. Biliyorum çok yakıştı değil mi? Yakıştı mı? Kanka bu sende bak bir şey değil mi? Kesinlikle artık hani hep böyle boyatmaya falan geliyoruz ya.
Ee, rotasyon yapınca şey oluyor.
E, hep buna boyat. E, benim saç yıkamam bitti. Heh, tamam ben şöyle gelelim hemen giyindir, giyinin üzerinde.
Yani en azından oyuncularını toparlamak Çünkü şöyle, ikisi de kaçırmadı Hafta aslında olan oyuncumuz var.
Siz şöyle yaklaş yıkamasını alalım. Kanka ben sizi kapının önünde bekliyorum.
Onun dışında kadro oyuncularımız, örnek veriyorum, iki tane stoperi e, geçen hafta
Kanka nerede bunlar? Aa nerede o? O niye orada kaldı o kadar?
geri kalan
He, geldim geldim. Oğlum biraz yavaş koşun, çok hızlı koşuyorsunuz ya. Buraya mı girdiler, emin misin?
ve mevcut takımdan şu an itibariyle
Evet eminim eminim. Gözümün önünde girdiler lan buraya.
bu büyük
Tamam o zaman hadi yürüyün. Merhaba. Ee, biz bir arkadaş kapının önündeydi de ona bakacaktık.
Bunu bunu konuşarak veya çalışarak yapabiliriz.
E tabii ki böyle burada bekleyebilirsiniz. Ay bana mı baktın?
Ama bir gerçek de bu.
Lan bize mi baktınız acaba?
Ee, diyorum. Özellikle e, örnek vereceğim gene.
Yok biz size bakmadık. Evet size bakmadık.
Gene de bu bir eleştiri de değil.
Burada başka bizden güzel kız yok ki.
yetmiş iki saat olmadan ben Antalya deplasmana gideceğim.
Olsun biz size bakmadık.
Dinlenme olmadı.
Evet bakmadık.
E, şey olarak fiziksel ve zihinsel olarak toparlanma sürecine de müsait değil.
Kızlar. Ne? Gelin buraya. Oha oha şu saç modeline bakın, gerçekten çok güzel.
E, ama e,
Ne hangi saç modeli?
zor Bunu en iyi şekilde oraya gideceğiz.
Oturun şuraya. Beni de sinir ettiniz.
Gitmeye çalışacağız ve oynamaya çalışacağız.
<laughs> Biz kapının önünde bekliyoruz.
E, bunu fazla yapamadığım için oyunculara artık fiziksel ve zihinsel çok yüklenmek zorunda.
Tabii ki. Bekleyin. <clears throat> Evet hadi artık çıkalım mı güzel? Evet benim de saç yıkamam bitti.
E,
Pardon bu benim tişörtüm değil kanka. Benim tişörtüm değil. Önemli değil aşkım, giyebilirsin tabii ki de. Benim tişörtüm senin tişörtün senin tişörtün senin.
Benim, senin, benim tişört.
Oyun planları özellikle planlanmadan oyunlar
Öyle işte, öyle bir şeylerdi. <laughs> Hadi bakayım, tak sen şunu, ben de bunu takayım. E şapkam çok kötü durmuyor mu?
alan savunması yaptıktan sonra da geçişleri var.
Şunu da kapının <laughs> dibinde vereyim bari. Merhaba, e, merhabalar.
Fenerbahçe Kaleye başlayarak e, karşılarken baskılı olup kenarlarından dediğim gibi özellikle oyundan sonra görselleştiremedik.
Merhaba. E, şapkam sana çok yakıştı, senin olsun. Çok teşekkürler. Bir dakika, o Gucci çant, Gucci çap, şapkamı? Evet.
Çünkü öyle bir zamanımız yoktu.
Sen ona verdin. Evet, çünkü ona hediye etmek istedim.
E,
Siz layıkı olarak benim gözümde değilsiniz.
son on maçtı gibi bir puan toplamak aslında son derece iyi baktığında.
Ee, bu arada eğer onlar senden alırsa lütfen bana geri getir. Ben çünkü sana hediye ettim.
Daha iyisi olabilir miydi? Evet, olabilirdi.
Aa selam.
Ama e,
Aa selam. Aa merhaba, siz de mi buradaydınız?
bu sene özellikle e, bu dalgalanmalar oluyor.
<laughs> Biz burada olmasak siz niye geldiniz ki?
Gerekiyor.
Rezil etme bizi. Biz geçelim o zaman artık. Hadi yürüyün.
Çalışıyoruz. E, bizim açımızdan da baktığında durum böyle.
Kızı öldüreceğim. Kanka o kızın saç modeli çok güzeldi değil mi? İşte ben de o kısa şortluyu beğendim. Yani üstünde kırmızı üstü olanı.
Taraftarımızın bir takımı tebrik ve yeni
<laughs> Hadi gelin aynılarını yaptıralım. Ama aynalarını yapmak çok kötü değil mi? Onları kopyalamış gibi oluyorsunuz. Ya kızım sus ya. Yeter artık, sen de bir kere bile fakir edebiyatı yapmazsan öleceksin yani. Gerçekten bu kadar mı düşüyorsun ya? Her seferinde mi bir de? Ya düşmekle alakası bile yok kanka kızlar. Kopyalamayın diyorum. Kopyalıyoruz, tamam mı? Sana ne? Oh çok da güzel. Bak ben çok beğendim. Ben bunun saç rengini.
Öncelikle
Anladık kanka. Tamam, en güzel saç rengi onlara ait.
son dakikalarda
Sen niye boyatıyorsun ki? Sen zaten boyatsan da boyatmasan da aynısın.
Savunma kırmızı kart olmasını.
Çirkin ve iğrençsin. Yani sende bir farklılık olacağını sanmıyorum ve zaten olmuyor da.
Savunma
Baksana. Üç tane boya denedim ve sadece bu mu? Bu mu güzel yani? Ha size ne, ben beğendim demek ki. Hem şapkan da güzel duruyor.
penaltı yönetim
Aa şapkan da güzel mi duruyor?
ilk yarının sonunda İkinci yarıya baktığımızda yine e, stat bizdeydi.
Oha. Bakın üstümüzdekiler. Aa bir dakika bir dakika. O bizim saç renklerimiz mi?
Erken yarıdan da özellikle sizin devre arasında ikinci golü bulmak için daha çok e, kale ikinci yarıda.
Aynı şekilde bizim saç şekillerimiz.
Tabii ki pozisyonlara girdik, pozisyonlara
Allah kavga çıkacak. Ya vallahi ben <laughs> engel olmaya çalıştım ama olmadı. Tamam sen bir sıkıntı yok zaten.
İkinci golü bulmamız gerekiyordu.
Sen sadece dur ve izle.
E, oyun içerisinde de oyun rakibimiz de çaba sarf etmedi açıkçası.
Sen kimsin de bizim saç şeylerimizi yapıyorsun?
Yani beraberlik için çaba daha çok yine uzun toplarla, toplarla daha çok bu çabayı sarf ettik.
Şunu tutar mısın? Sağ ol. Tamam şunu da al. Gel buraya sen de. Nereye gidiyorsun? Tamam özür dilerim. Ecrin tut şu tacımı.
E, dediğim gibi şanssız bir penaltı pozisyonu E, bir tane golü e, bizim gördüğümüz tabii ki oyuncularımız da çok iyiydiler özellikle saha içerisinde.
Tacım çıkmıyor. Sen kimsin kızım? Sana ne ya kızım? Seni çok mu ilgilendiriyor benim kim olduğum?
Ayaküstü Icardi'nin topu uzandığı eliyle dokundu, koştu.
Sen kimsin ya asıl? Kimsin de benim saç rengimi kopyalıyorsun, saç şeklimi?
Yani görüntülerde yine bu penaltı gibi gözüküyor ama burada bir uyarı gelmedi.
Oha ayırmamız mı lazım? Sakın ha dokunmayın.
Genelde vermiyor zaten penaltıları uyarısından dolayı da e, yine gelmedi.
Bence de, ben şurada bekleyeyim. Ee, selam, adın ne? <laughs> Elif.
Ama e, dediğim gibi yani burada kendimizi e, suçlayacağımız yer e, tabii ki Galatasaray takımının ikinci golü atıp e, maçı bitirmesi gerçekten şanssızlık.
Memnun oldum Elif. Ben de. E, senin adın ne? Ha benim adım Emre. Memnun oldum Emre.
Yani her maçta olabilir.
Pardon Mert, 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 Mert evet. Emre benim adım ya.
Spor'da ki oyun tempomuzdaydı, top bizdeydi.
Tamam Mert, memnun oldum Mert.
E, oyuna hükmediyorduk ama ikinci golü bulmamız gerekiyordu.
Memnun oldum Emre. Senin adın ne? Efe, Efe. Memnun oldum Efe. Ben de memnun oldum Ecrin. Ben de memnun oldum Ecrin.
Burada tabii ki taraftardan özellikle edemedik.
Kızım bak seni öldürürüm.
Yani
De e, sahada forvetler arasında biraz daha belki hücuma daha etkin katılabilirdik.
Dur. Bir dakika. Şu sinirli olacak.
E, bu da bizim öndeki üretkenliğimizi e, eksiltti.
Bu şöyle olacak. Bu böyle olacak.
Yani bireysel performansımız hücum performanslarımız da e, çok iyi değildi.
Bu sinirli olacak. Kızım bak seni yolarım. O saçları var ya lime lime ederim kızım.
E, hepsine baktığımızda dediğim gibi yani ikinci gol bizim yani maçın golümüz olamazdı.
Bana bak sen nasıl beni kopyalarsın? Öldürürüm seni, öldürürüm. Öldürürüm pislik.
E, şanssız bir penaltı. E, Kerem'in e, önüne topu alması, sonra e, topla oynama gibi top tam tersi kaleye çekilmişti ama eli açık olduğu için bu tür pozisyonlarda penaltı veriyorlar.
Oha ayırmayın, yardım edin lütfen, yardım eder misiniz?
E, başladığımız goldür aslında, yani savunma bir gün sonrasındaki penaltı pozisyonu olarak.
Allahu Ekber kızlar durun, tut şunu. Ay dur ne oluyor? Kanka ver sinir var. Kızlar ayrılın kızlar kızlar durun.
Bizim e, top çıkmadı orada da.
Çek. Ay, ayırmamız mı lazım?
O yüzden üzüntülüyüz.
Ayrılın koş koş oğlum.
E, oyuncularımla da konuştum.
Kız dur dur dur.
Aynı şekilde Galatasaray bir maçı var.
Hıh. Bırakın beni ya, tutmayın.
E, takımın Avrupa ligde bizi bekliyor.
Yolacağım şu gerizekalıyı.
E, özellikle kadrodan oyuncularımız da E, bugün tane eksik de geldik tabii ama bir, iki, belki üç oyuncu e, dönebilir bir sonraki maç için.
Kuaföre geliyorsun, niye benim aynı saç stilimi yapıyorsun kızım? Ruh hastası. Kesme. Siz taklit ettiniz bizi.
E, kadromuzu biraz daha güçlendirici oyuncular. E, amacımız tabii ki yani biz bu değiliz. Biz e, tabii ki ne olursa olsun yani hakem de hata yapsa, biz eksik de olsak e, burada kazanarak ayrılmak zorundaydık. E, bunu yapamadığımız bir izdeyiz ama e, bunu telafi edecek çok fazla maçımız var ve e, lig e, daha birinci adımı tamamlandı. E, daha güçlenip daha iyi bir şekilde e, sahaya çıkacağız ve bundan sonraki maçlarımızı e, kazanmak için her şeyi yapacağız. E, dört gün sonra bir maç daha var.
Hay.
E, oraya lig serüvenine oyuncularımı hazırlayacağım ve e, Galatasaray tekrar kazanarak, daha iyi oynayarak, yani kendi oyuncularımızın performansına yakışır şekilde oynayarak daha iyi bir şekilde sahaya dönelim. Hocam son yedi maça baktığımızda Galatasaray son yedi maçta iki gol yedi, ikisi de penaltıdan. Akan oyundan gol yemeyen bir Galatasaray diyoruz.
Tamam oldu. Ben seni öldürürüm. Öldüreceğim zaten, öldüreceğim.
Maçta nereden kaynaklandı Galatasaray?
Bırakın bizi.
Nasıl değerlendirirsiniz Yani öbür gol de bir şanssızlıktı, bir çarpmaydı.
Dur bir kızım. Dur.
Ee, o da Nelson'un yerdeyken e,
Arkadaşlar yeter. Burası sizin babanızın çiftliği değil. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
e, gol yememek tabii ki önemli ama bizim daha çok e, burada hücuma dair işler yapmamız gerekiyor.
Buraya kuaförde kavga mı edilir? Çok özür dileriz.
Yani pozisyona girsek de burada e, gole çeviremiyoruz.
Ama ben bu kızı kuaförde gitmiyorum.
Yani gol çevirme yüzdemiz de e, zaman zaman çok düşük oluyor.
Ben de. Gelin buraya.
E, bunu geliştireceğiz tabii ki.
Hanımlar.
Oyuncularımızın e, bir şekilde e, özgüven vereceğiz.
Lütfen defolun. Lütfen. Rica ediyorum ya.
Daha iyisini yapacaklar yani bundan şüphem yok.
Peki beyefendi. Güle güle.
Takımıma güveniyorum, oyuncularıma güveniyorum.
Üzgün.
E, tekrar e, baştan e, bir sonraki maçta e, ayağa kalkacağız.
Evet bebeklerim, part <laughs> yani bölüm iki için görüşürüz.
Yani şöyle tabii ki hani birçok şey oyuncu da bahane edebilir.
Aramızdaki katil bölüm iki çok yakında gelecek.